12 Mart 1971'de verilen muhtıra, Demirel'in kurduğu hükümeti devirdi. Fethullah Gülen, irticai faaliyetleri nedeniyle tutuklandı. Sıkı Yönetim Savcısı Nurettin Soyer'in hazırladığı Nurculuk davası iddianamesinde 54 sanık bulunuyordu. Said Nursi'nin avukatı Bekir Berk de aynı davada yargılanıyordu. Risale-i Nur talebesi olmakla suçlandılar. Berk savunmasında şeref duyuyoruz derken Fethullah tam tersini savunuyordu. Ben nurcu değilim. Bir vaiz olarak her türlü kitabı okuyorum. Bu kitapları da öyle okudum.
Hiç onların bir parçası olmuyor. Ama her zaman nurculuğu kendisinin gelişme alanında bir imkan olarak kullanmaktan da vazgeçmiyor.
Çok yüzlü bir karakterle karşı karşıyasınız. İki demiyorum bakın, iki yüzlü değil. Çok yüzlü bir karakter.
Dava bir yıl sürdü. 3 yıl hapis cezasına mahkum oldu. Bülent Ecevit'in başbakan olduğu 37. hükümetin 15 Mayıs 1974 tarihinde çıkardığı genel af sayesinde adli sicili de temizlendi.